Bir varmış da bir
Ataların dilinden Anadolu masalları, gençlerin paletinden Anadolu masalları.
Bir varmış bir yokmuş. Evvel zaman içinde, kalbur zaman içerisinde, ormanın derinliklerinde bir tatlı koyun yaşarmış. Bu koyunun iki tane de kuzusu varmış. İsimleri Ayşe Fatma'ymış. Her gün koyun otlamaya gidermiş. Aman ha yavrularım, sakın kapıyı tanımadığınız kimseye açmayın. Siz daha çok küçüksünüz. Vahşi hayvanlara yem olursunuz diye çok korkuyorum demiş. Annesinin tembihini iyice dinleyen Ayşe Fatma kuzular her gün annelerini yuvalarında beklermiş. Tabii ormanda bir de karınları aç gezen kurtlar var. Bizim kurt ne yapmış? Bir gün koyunun kuzularına göz dikmiş. Her gün anneleri ne zaman gidiyor, ne zaman geliyor bakıyormuş. O böyle gözleye dursun, bizim tatlı koyunumuz her gün eve geldiğinde Ayşe Fatma kuzular, ne yüreğim sızılar, açın kapıyı yavrularım ben geldim dermiş. Bu sanki onların arasında bir şifreymiş. Her gün anneleri bu şekilde kapıyı tekerlemeyle çalarmış. Ayşe Fatma kuzular da annelerinin geldiğini anlarmış. Günler böyle geçmiş gitmiş. Bizim kurtumuz acıkmış. Artık karar vermiş, bu kuzuları yemeliyim. Gitmiş anneleri evden uzaklaşınca kapıyı çalmış, tık tık tık. İçeriden kuzular me me kim o demiş. Bizim kurt Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar, açın kapıyı demiş. Kuzular bu işte bir terslik olduğunu anlamış. Sen bizim annemiz değilsin. Bizim annemizin sesi böyle kalın değil. Bizim annemizin sesi ince demişler. Bu sefer kurt biraz sonra dolanmış gelmiş tekrar kapıyı çalmış. Sesini inceltmiş. Ayşe Fatma kuzular, yüreğim sızılar, açın kapıyı. Bu sefer akıllı olan Ayşe Fatma kuzu demiş ki bize patilerini göster. Bizim annemizin elleri bembeyaz, yumuşacıktır. Kapının ardından, altından kurt patilerini uzatmış ki kapkara tırnaklı. Kuzular hemen demiş sen bizim annemiz değilsin, git çabuk.
Ne yapsın kurt, düşünmüş düşünmüş. Hemen orada yakınlarda bir değirmen yerine varmış. Ellerini un çuvalına bastırmış, bembeyaz yapmış. Tekrar gitmiş. Ayşe Fatma kuzular, yüreceğim sızılar, açın kapıyı. Kuzular ellerini göster deyince bembeyaz pamuk gibi olmuş ellerini kapının ardından gösterivermiş. Ne bilsin bizim kuzular. Açmışlar kapıyı. Kapıyı açmalarıyla birlikte kurt önde kuzular arkada, kurt önde kuzular arkada bir kovalamaca. Kurt ikisini de midesine indirmiş. Hiçbir şeyden haberi olmayan bizim koyunumuz otlamış, güzelce sütlenmiş. Eve gidecek ki yavrularını sütle besleyecek. Nereden bilsin olanları? Kapıyı çalmış ki içeride bir de ne görsün? Kapı açık. Bizim kurt yavruları midesine indirmiş, uykuya dalmış. Ben sana bunun hesabını sorarım demiş. Gitmiş. Ormanda bir delik açmış ve üzerini ateş yakmış. Otlarla, çayırlarla, yorganla kapatmış. Sonra demiş ki, kurt kardeş, kurt kardeş, sen akşama bize yemeğe gelsene. Kurt da tabii ki sevinçle kabul etmiş. Daha ne olsun, yemek yemek istiyor. Hiçbir şeyin farkında olmayan kurt karnını doyuracağı düşüncesiyle annesinin hazırladığı tuzağa doğru yürümüş. Hadi bakalım gel şöyle yumuşacık yere otur da ben sana bir yemek hazırlayayım demiş koyun. Kurt yorganın üstüne basar basmaz cıpırlap nereye düşmüş? Ateşin üzerine. Ay of, kolum yandı, kuyruğum yandı, ay başım yandı, bıyıklarım yandı derken koyun ne desin? Ah sen benim kuzularımı yer misin? Yüreğimi yakar mısın? Senin de kolun bacağın yansın. O bu hoplarken zıplarken ay oram yandı, ay bacağım yandı, ay kuyruğum tutuştu derken hıçkırık tutmuş. Birden Ayşe Fatma kuzuları hık hık diye çıkartıvermiş yuttuğu yerden. İşte bu da tutuşa tutuşa giden kurtun hazin sonu olmuş. Bir daha kimsenin yavrularına göz dikmemiş. Gökten üç elma düşmüş. Birisi bu masalı anlatanın başına, birisi siz dinleyen akıllı çocukların başına, birisi de tanımadığı hiç kimseye kapıyı açmayan Ayşe Fatma Kuzular gibi birçok yavrunun başına düşmüş. Bu masal da burada bitmiş.